Günaydın anne. Günaydın kızım. Al kahvaltını. Çok kreker mi? <laughs> ben işe gidiyorum. Sen de çok geç kalmam. Düşünse gerek yok oğlum. Günaydın hocam. Günaydın, günaydın Sıla. Nasılsın? Bu kadar kilo gerçekten şaşırmamalı. Tebrik ederim bebek için. Bir bebeği Sıla. Hamile değilim ben. Salak salak konuşma. Aynen. Sıla ile Neden yalan söylüyorsun? Çocuklar bugün sınıfa yeni bir öğrencimiz katıldı. Cafer Demir. Cafer mi? <laughs> O gözlükler ne öyle ya? Sarışın sarışın. Ne de bilmek gibi. <laughs> ben matematikten yüz aldım. Yalan söyleme elini ver. Şaka mı bu? Hepimizin hakkına giriyorsun. Ne alaka? Bir e, bu kokusu var ya burada. Niye bastım ben böyle? Kedilerden nefret ediyorum. Sıla merhaba. Efendim? Ben Cafer Demir. Cafer Demir. Damar. O akşam gelsene fotoğraf falan. Ee, bir...